Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gezegen savaşları yapıyoruz. Yanımda Bay Doktor var. Bir de arkadaşlar Fakir Bebek var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce oyuna başlamadan önce oyunu bilmeyenlere anlatayım arkadaşlar. Yukarımızda gördüğünüz gibi klonlarımız var. Bu klonlarımızı öldürmeye çalışacağız. Bakalım arkadaşlar ilk önce klonu kimin ölecek hep beraber göreceğiz. Aşağıda da Mahmut var.
Bakacağız.
Bundan arkadaşlar alışveriş yapacağız. Şimdi başlayalım o zaman.
Hadi hadi ben Emerald kırmaya başladım bile.
Ben de başladım.
Ben de başladım.
Ben de başladım. Şimdi.
Adada ödül var mı Sakar gizli?
He, aynen arkadaşlar, bir de bunu söylemeyi unuttum. Adalarımızın altında farklı farklı sandıklarımız var. O sandıklardan da arkadaşlar eşyalarımızı alıp birbirimize saldıracağız. <laughs>
Aha Mahmut var lan, ben Mahmut'un yanına gideceğim.
Mahmut'un yanına bekle, ben de geleceğim. Ben de eşyalarını merak ettim.
Geronimo. Allah.
Şöyle hadi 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 kız. Tamam yeter, bu kadar kırdım. Şöyle hızlıca arkadaşlar şu çimleri bir kıralım da. Şunları kır.
Ne haber Mahmut abi?
Oo.
Oo 128 tane kazma kimin?
Mahmut.
Efendim 5 var. Koş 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 koş.
Kaç
Ne be?
Allah.
kazmayı veriyor onu?
Kaç kazma veriyor ya, kalkayım ben de bir.
Söylemem. Gidin bakın.
Oo! Koş da koş da koş.
Kaç kazmaymış Sakar?
Allah! Söylemem ki. <laughs>
Ya oğlum döverim ikinizi.
Bana ne oğlum? Aşağıda arkadaşlar girişimiz de varmış vallahi kapıda. Hemen şöyle gideyim bir. Oho.
Aa sandık buldum lan.
Ne buldun?
Sandık buldum. Oy yaylı ok çıktı.
Ne ara buldun ya?
Vallahi bir tane kırayım dedim, şansıma buldum.
Of, şansa bak arkadaşlar ya. Bu arada Mahmut da bir tane yay satıyor. Farklı bir yay satıyor. Ondan almayı düşünüyorum ben. Şöyle arkadaşlar ilk önce biz bir kıralım. İlk bir kazmamızı değişelim. Daha sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde kırdığımızda öldüreceğiz de. Aha bir şey bak, abi şey bana ok atmaya çalışıyor. Sen o kadar pro musun bana ok atıyorsun ha?
Fakiri vuracağım ama izle bak, vuracağım onu.
Ha vuracağım bak.
İzliyorum.
<laughs>
<laughs>
Allah çok uzağa atmışım. Aha vuracağım lan seni, bekle lan.
Fakir sana kaç tane oldu?
Sana ne?
Niye bana ne?
Söylemedin sen köylüde kaç tane olduğunu.
Söylemem tabii oğlum.
Ben niye söyleyeyim?
Şöyle. Belki 64 tane, belki 100 tane. Nereden biliyorsun?
Valla ben garanti 128'de gideyim yanına da.
Git git. Şöyle arkadaşlar. Ben de az kaldı, az kaldı. Şunları kıralım da. Hatta ben bir sandık arayışına çıkacağım ya.
Şöyle.
Daha sonra da alabilirim arkadaşlar o kazmayı. Şöyle çıkalım.
Benim 100 tane emerald'ım oldu.
Kaç tane?
Benim de 128.
Ne ara kırdın lan?
Olacak şimdi.
Şöyle arayalım arkadaşlar.
Aha fakir gidiyor. Aha fakir gidiyor.
Hop, ah, vallahi sandık buldum, vallahi sandık buldum.
Allah.
Tamam böyle.
Lan ne vuruyorsun?
Oh, zırh buldum lan bir.
Gel lan öldüreceğim lan seni, gel lan buraya.
128 lazımmış. Aldım 128'i.
Heh.
Kaçtım.
Allah arkadaşlar koş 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 koş. Tamamdır. Ana benimki zaten zümrüt blokta, neyse hile yapmayacağım. Hileye gerek yok arkadaşlar.
Bana bak, kapısını kapattı, kapısını kapattı, şuna bak.
<laughs>
Kapışıyoruz lan.
Neyse şu kazmam ben de alayım. Aldım vallahi kazmamı. Sen bekle lan fakir.
Ya bu kazma bir işe yaramıyor ya.
Nasıl işe yaramıyor?
Yok be oğlum ya.
Yalan böyle fakir.
Yok be ya.
Yok be ya. Kendisi hızlı kazıyor ya, bize kazma diyor. Seni. Neyse arkadaşlar şöyle.
Nerede bu sandıklar ya?
Etrafta var. Ben bir tane buldum valla. Kıyafet çıktı böyle.
Gizemli bir adam gibi.
Ha.
Abi.
Efendim.
Sen neredesin?
Bir yerde değilim. Ne haber lan?
Neredesin ya söylesene.
Aa, fakir adasına geldim.
Lan altıma gelmiş lan.
<laughs>
Öl lan.
Fakire gitti durun.
Öl lan.
128 tane arkadaşlar zümrütüm oldu.
Hayır.
<laughs> Öldün noob.
Hemen şöyle gideyim.
<laughs>
Öldüm ya, öldüm ya. Ulan sen bekle lan fakir, geleceğim ben.
Asıl siz nasılsınız lan? Bekleyin geliyorum. Şöyle kazmamı aldım arkadaşlar. Eski kazmamı atabilirim. <laughs> Tamam. Hızlıca şöyle gidelim arkadaşlar. Kazmamızı kullanalım. Direkt hatta gelmişken arkadaşlar şöyle bakalım, belki bir tane şey buluruz ya.
Ben gidip zırh alacağım kendime.
Sandık mandık buluruz. Şöyle etrafı bir kazayım. Hadi lan bir sandık. Hadi lan bir sandık. Güzel bir sandık. Şöyle bu taraflarda yok.
Oy, obsidyen zırhları var. Çok armor veriyor bu.
Obsidian.
Alacağım.
Ah, sandık buldum, sandık buldum, sandık buldum. Tamam.
Aha.
Oo, yaya bak.
Yedim lan seni fakir. Yedim lan seni.
Aha.
Ne?
İşini bitireceğim oğlum, bekle sen.
Ya siz birbirinizle mi uğraşıyorsunuz hala? He, çocuk gibi. Şöyle.
Çocuk gibi mi? Onun ağzını burnunu kıracağım, beklesin ha.
Fakir sanki sana karşılık vermeyecek abi.
O bana karşılık veremez, onu öldürürüm onu.
Lan bak gene gelmiş. Lan zümrütlerimi bırak ya. Zümrütlerimi çaldı ya hırsız.
Çaldım, öldürdüm, öldürdüm.
<laughs> Oh, sandık buldum.
<laughs> Aha, lan geri geldi, geri geldi.
Tamam.
Hırsız. Zümrütleri rahat bırak dedim.
Of, of, şunlara bak.
Öldürdüm.
Eşyalara bak lan. Bayağı bir eşya çıktı.
<laughs> Allah. Sakar bu bayağı vuruyor lan. Lan git.
Kim bayağı bir vuruyor?
Öl lan.
Ne haber? Yaklaşamazsın oğlum. Ben eski proyum.
Hop hop.
Eski prolardan kim kalmış?
Ben geldim.
Fakir.
Gel öldüreyim seni, gel. Gel kafanı gözünü kırarım.
Oğlum abi şey bulaşılmaz, bulaşılmaz.
Git lan. O
<laughs>
Ya bir canı vardı ya.
bana bulaşıyor.
Bir canı vardı ya.
Kaç tane zümrütümü çaldın?
Oo, 30 tane çalmışım. <laughs> Sakar seni unuttum sanma.
30 tane mi?
Sana da geliyorum.
Hayır lan, gelmeyin bana.
Geleceğim.
Oğlum bana gelemezsiniz lan. Fakir.
Ha, oy kendine zırh bulmuş.
Ne?
Gel lan buraya. Aşağıdan buldum.
Lan sen bana vuramazsın. Ben gideyim de birazcık sandık arayayım altta.
Of arkadaşlar neyse şu yeni aldığımız kazmayı hemen bir deneyelim.
Aha buldum lan.
Hop şöyle. Oğlum ben sana dedim kazma var diye, sen inanmadın ki bana.
Silah şeyi çıktı.
Bekleyin lan, ben abişe gidiyorum. Abiş nerede?
Aa ben de buldum, ben de buldum, ben de buldum. <laughs> Haha.
Şöyle arkadaşlar abiş oraya doğru bir gidelim. Onun bir ağzını yüzünü kırayım ben. Geldim geldim abiş, gel buraya gel gel. Sen kimi öldüreceksin lan he? Kapıdan hemen gelelim arkadaşlar. Şimdi ağzını yüzünü kıracağım onu.
Sen kimin ağzını yüzünü lan Sakar?
Geldim lan.
Gel lan buraya, gel gel.
Gel lan gel. Neredesin lan? Hı hı.
Gel yukarıda. Aha geldi. Gel lan buraya.
Aha.
Beni havaya uçurdu.
Aha. Aha.
Hayır.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Aa düşüreceğim aşağı.
Allah! Lan lan lan!
Gel lan buraya. Öldüreceğim lan. Aha kendimi yukarıya attım. Hayır.
Allah!
Sakar bırak peşimi.
Uçuracağım seni, gel buraya.
<laughs> Vuramazsın, vuramazsın. Ya uçurma beni yeter. Allah kaç canım kaldı. Ulan.
Allah sana. Tamam. Kaç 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 kaç.
Sen kaçabileceğini mi sandın bir de? Gel lan buraya, gel gel.
Şöyle hop burayı kapatalım. <laughs>
Bir sürü zümrüt bloğu yapmış.
Arkamda.
Enayi enayi, hepsini aldım hepsini aldım.
He?
Gel lan buraya gel gel.
Abi onları kullanma.
Gel buraya gel gel. Hayır. Ya havaya uçuruyor. Hile var ya. Bu ne ya?
<laughs> Ya tamam tamam.
Fakir şuna bak, hile yapıyor.
Tamam tamam abi kullanmıyorum.
Dur ben sandık arıyorum.
Vallahi hile yapıyor.
Arkadaşlar bu yayı kullanmak hile. Kapattım ben bunu.
Uçan yaydan almış fakir.
Tamam ya Allah Allah attım. Ne böyle?
Ha öleceğim öleceğim. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim.
İnşallah ölürsün. <laughs>
Ölmedim. Ağla.
Neyse arkadaşlar o zaman farklı bir yer kullanırım ben de. Bunu atalım. Bu demek ki bir hileli yaymış.
Uy.
Şunu da ver.
Ne uy? Ne oldu lan?
Şunu da ver.
Ha.
Şunu da ver.
Arkadaşlar fakir bir şey buldu.
Uy.
Lan oğlum ne uy?
Tamam. Şunu da ver. Yine kişnemeye başladı at gibi. Klasik fakir işte.
<laughs>
Şunu da al.
Kişiye fakir. Ne oluyor lan?
Şöyle. Bunu da ver.
Abi fakir elmas çıktı.
Elması boş ver. Bak bak fakire neler yapacağım şimdi. İzle izle bak. Gel lan buraya fakir.
Ne yapacağım?
Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Neredesin sen? Çık bakayım ortaya bir. Hoppa.
Noob fakir.
Patlattım. Patlattım sakar.
Abi ben sandık arıyorum ya. Sandık bulamadım. Arkadaşlar ya. Abişlerin hepsi sandık buldu. Benim de bulmam lazım. Nerede lan bu sandıklar?
Hoppa.
Şöyle arayalım.
Aha bittin lan fakir. Geliyor.
Hop burada yok. Tamam. Diğer tarafları kontrol edeceğim.
Hop.
Şöyle. Tamam arkadaşlar şu taraflara bakalım. Burada da
Aha.
Hayır.
yok.
Hayır gelme. Hayır.
Gel gel.
Dalga mı geçiyorsunuz lan?
Bam. Lan patlattım. Aa fakirin adamı da bana vuruyor. Bu ne lan böyle? Allah klonu geldi. Klonu geldi.
Kulağına mı geldi?
Ben gidiyorum. Hayır.
Bye bye.
Ulan fakir.
Aha vallahi arkadaşlar dur çaktırma şunu alacağım. Heh, tamam.
Ben de uzaktan öldürürüm seni.
Allah.
Sen de neredesin sen? Bakayım. Aha.
Oğlum bunlar birbirine girdi vallahi arkadaşlar. Bekleyin ben fakir öldüreceğim. Fakir geliyor senin ağzına.
Bam. Neredesin lan? Çık ortaya. Oha o da bana attı.
Tamam gitti.
Lan.
Yiyorsa ortaya gelin lan. Yiyorsa ortaya gelin.
Lan.
Şöyle.
Ulan bu iş böyle olmayacak.
Roket aldım. Şöyle arkadaşlar tamam bundan da alalım. Hop bir dakika. Şöyle biraz daha. Allah. Vallahi şanslı olan ben oldum arkadaşlar. Şunu alalım.
Lan. Lan fakir.
Tamam.
Hop.
Gel buraya gel gel.
Bak.
Gel lan buraya. Ben senin adana geleceğim şimdi. Sen dur.
Aha.
Fakir neredesin lan?
Bay Doktor burada. Hop.
Arkadaşlar bunlar bir yerde kapışıyor.
Lan.
Nerede kapışıyoruz?
Hop. Aha. Bay Doktor'u öldürüyorum. Hop.
Lan hayır. Ya bunlar ne böyle? Oho bir sürü şey çıktı. Bu ne lan böyle?
Allah!
<laughs>
Fakir ben senin beynini.
Ulan ulan.
Öl ulan öl. Lan yarım kalbim kaldı, ben ölmüşüm.
Aa, kendini öldürdü.
Ana! Kendini öldürdü bu manyak.
Manyak ya. Seninle görüşeceğim ben. Sen dur dur.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Geber lan!
Oha. Sen ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Geber lan! Hayırdır lan?
Patlayın lan. Bam. <laughs> O öldü valla.
Oğlum sen neyle vuruyorsun?
<laughs> Yayla vuruyor. <laughs> Geber lan! Öleceksin oğlum.
Oba. Hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Yay öldürüyoruz arkadaşlar. Mahmut'tan oldu bu oğlum. Mahmut'un yayı çok güçlü. Tamamdır. Şöyle abisi de vurdum mu?
O fakiri patlatıyorum. Lan lan beni vurma. Allah bak. Bak bak bak.
Gel lan. Gel lan.
Bam. İkinizi de öldüreceğim.
Allah.
<laughs> 2'de 2. 2'de 2.
Lan yeter lan.
<laughs> Çok iyi. Vallahi çok iyi.
Bam!
O da beni patlatıyor. Allah.
Bam!
Bak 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 fakirin zırhı da yok.
Zırh ver Mahmut.
Of, Allah'tan Mahmut ölmüyor arkadaşlar.
Aha.
Mahmut'ta ölümsüzlük can var. Aha, ağzını burnunu öldürdüm.
Oha ya, o Ya tek atıyor bana ya.
<laughs> Ağlama oyna. Şöyle. Hop gel buraya. Gel buraya.
Fakir oraya gittiğimi sanıyor. Sakar dur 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 Sakar dur dur dur, fakir oraya gittiğimi sanıyor.
Tamam tamam vurma.
<laughs> Kandırdım fakiri, yürü yürü yürü. Aha lan sen kim artık?
Dur belki gel. Gel buraya.
Oha ne o elindeki ne öyle, ölüyorum ya.
<laughs> Kazma. Gel buraya. Gel buraya.
Hile bu ya, bu hile ya.
Size bir şey soracağım.
Yo hile değil, al bak al bak.
Hayır.
Ve Sakar bir şey soracağım.
He.
Oğlum benim fakirim nerede?
Ölmüş. Kaybettin kaybettin.
Beni öldüremediniz ki.
<laughs> Fakir kaybetti.
Beni öldüremediniz.
Seni mi?
Gel buraya.
Dur seni öldürmeye geliyorum bekle.
Öldü fakir abi.
Aha öldü. <laughs> Sıra sende oğlum, gel gel ben de seni öldüreceğim.
Bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika, merak ettiğim bir şey var. Fakir senin nasıl öldü fakirin?
Fakir sen eğlendin ya, çık şuradan.
Bilmiyorum oğlum, gel lan. Yok, Sakar'a ok atacağım.
Gel lan buraya, al lan bunu. Arkadaşlar.
Aa Sakar oradaymış lan.
<laughs> Allah bunu. Bak. Allah. Lan fakir dikkat et. Arkadaşlar hala ok atıyor bana.
Ya fakir elendi ama ya, hile yapıyorsunuz şu an.
Tamam daha atmayacağım. Sadece Sakar aç.
Zaten hile yapıyor. Ağzını burnunu kırdım. Sen kime atıyorsun lan? Allah.
Sana lan.
Gel lan buraya. Gel lan. Allah.
<laughs>
Arkadaşlar Lucky Bomb kullanıyor, hile yapıyor. Fakiri görüyoruz değil mi? Bak hele ya, her tarafımı yaktı. Abi neredesin sen?
Ya benim Sakar'ım, benim şeyim nerede ya?
Bekle zümrüt kırayım, görüşeceğiz sizle.
Görüşeceğim görüşeceğim. Bekle geliyorum ben. Ağzını yüzünü kıracağım. Arkadaşlar Allah'tan benim zümrütlerim var da. Bunlar sayesinde biraz eşya alabiliyorum. Şöyle gidelim eşya alalım. Hop. Ne alabilirim? Zırh alacağım kendime. Bundan alacağım. Şunları atalım. Hop bunları giyeceğim. Tamam. Bir de ayakkabı alayım kendime. Şöyle ayakkabıları da aldım.
Hop.
Başka ne alabiliriz? Başka bir şey almamıza gerek yok. Abi gel lan buraya. Bak hele fakir.
Gel gel.
Lan Mahmut öldürüyor fakir.
<laughs> Tamam ben çıktım.
Ya of arkadaşlar şuna bakın ya. Senin ağzını yüzünü kıracağım fakir. Ne yaptığına bak. Hile yapıyor bir de.
<laughs>
Hileci fakir edin arkadaşlar.
Hayır ben öldüm, çıktım.
Hileci fakir. Sus ya, hileci seni. Oyunu kaybettin bir de bizi saldırıyor. Abi yardım et.
Edeceğim edeceğim.
<laughs>
Önce şu Sakar'ı öldüreyim, şu an Sakar'ı öldürüyorum. <laughs>
Lan!
Abiş nerede? Oo Sakar
Al.
Ya o siz sabahtan beri kavga ediyoruz, ben Sakar'ı öldürüyorum.
öldürüyor. O Sakar nerede?
Gel lan buraya, Bay Doktor öldüreceğim ben de.
Sakar ölmüş ki. Aa ölmemiş, öldürüyor abiş.
Bay Doktor öldüreceğim ben de. Bir dakika.
Sakar kapında kapında Sakar koş.
Öldürdüm öldürdüm. Aha şimdi sıra sende lan Keltoş. Bekle geliyorum.
Oha Bay Doktor bir dakika. Abişin yok ki. Ha buradaymış lan, pardon.
Abi şeker nerede? Bir dakika.
Altında Sakar, altında altında.
Gel lan buraya. Gel lan.
Aa Sakar abiş geliyor, çabuk ol Sakar.
Öl lan. Hadi lan. Öldüreceğim. Geber oğlum. Hadi. Abi öldürdü, benim de öldürmem lazım.
Lan öldürüyor abiş geldi, çabuk.
Hadi lan.
Gel buraya gel. Öldüremezsin öyle bir şey ya.
Hadi lan geber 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 geber.
Sakar çabuk lan geldi. Aa öldürdü.
Öldürdüm.
Aha.
Abişi de öldür şimdi.
Dur. Abi öldürmeyeceğim. Onunla biraz
Altında arkanda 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 arkanda.
kaçıyor.
Ya fakir hile yapıyor. Niye söylüyorsun ya? Oho böyle olmaz ama ha.
Kendi base'ime gidiyorum ben. Kendi base'ime gidiyorum ben.
Ben saymıyorum bu oyunu. Bana ne, ben saymıyorum. Fakir hile yapıyor.
Ağlama ağlama ağlama.
Ya fakir zaten hile yapıyor.
Ben bilmem. Yorumlara yazın arkadaşlar. Fakir hile yapıyor.
Hayır.
Vallahi hile yapıyor.
Ben izleyici değil miyim? Yaparım.
Yo, izleyici değilsin.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gitmiş beni biri sakarımı öldürmüş. Bekle sakar ulan senden intikam alacağım ben ondan, beklesin.
Alırsın alırsın aynen.
Ne görüşeceğim seninle, bekle. Yukarıdan kafana ok atacağım. Nerede lan bu? Aha geliyor vallahi arkadaşlar, geliyor. Şöyle kafasına bakar.
Gel gel, erkek sen 1v1 gel. Erkek sen 1v1 gel.
He? Gelelim lan.
Gel yumruk yumruğa hadi gel yiyorsa.
Geliyorum lan, gel lan. Ama kılıç vuran adam değildir.
He?
Kılıç vuran adam değildir.
Kılıç vuran mı? Neyle savaşacağız Sakar?
Yumruk yumruğa dedi.
Yumruk yumruğa mı? Olur gel.
He? Gel lan yumruk yumruğa. Ben yine arkadaşlar şu kılıcı elime alayım da bir dakika, ne olur olmaz.
Gel la.
Tamam.
Gel buraya gel. Seni yumruklarınla öldüreceğim. Fakir öldürdüm, seni de öldüreceğim.
Gel lan, gel gel gel.
<laughs>
Hemen arkadaşlar gidelim şöyle. Hazır mısın?
Hazırım gel.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Gel lan buraya. Al. Bak hele.
Gel buraya. Öldüreceğim oğlum seni. Hayır. Ay uçtum.
Allah. Hayır lan.
Aha yaktım. Aha yaktım.
Hayır. Ağzına burnuna.
Bam. Öl lan.
Hayır. Kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Gel buraya öldüreceğim. Kaçamazsın benden.
Gelme lan, gelme lan, gelme lan.
Kaçamazsın doktordan.
Hop kapıyı kapatalım. <laughs> Kaç kaç. Dur. Ağzına.
Bam. Gel lan buraya.
Hayır. Dur, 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 dur.
Kaçma.
Dur. Al lan bunu. <laughs>
Sen de al bakayım bunu.
Al bunu. <laughs> Öldürdü herhalde. Ha? Ölmedi. Allah Allah Allah.
Sen kimi öldürüyorsun? Hayırdır, gel buraya gel.
Bir dakika. Çek yapacağım.
Kafanı gözünü kırarım ha.
Ağzına. Ağzına burnuna kırarım.
Ağzını burnunu kırarım.
Kırarım. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Dur, dur, dur.
Bam! Gel lan buraya.
Bak.
Hayır.
Bir dakika. Al lan sen bunu. Gel buraya.
Öldüreceğim. Ölsene.
Gel lan.
Ne ölmez şeymişsin.
Ölmem.
Gel taşın.
Ölmem oğlum ben.
Zırın, senin zırhın hileyle ölmüyorsun.
Yo aynıdır aynıdır. Geber lan. Sen de ölmüyorsun. Arkadaşlar ölmüyor lan bu. Bir dakika al lan sen bunu.
Sen de bunu al lan.
Allah.
<laughs> Gel buraya gel. Öldüreceğim seni bu sefer.
Mermi bitti herhalde.
Kaçışın yok benden.
Allah mermi bitti. Allah mermi bitti.
Kaç kalbin var ya? Ölmüyorsun sen.
Heh. Abi sen de ölmüyorsun. Geber.
Kaç kalbin var şu an?
Vallahi bir buçuk bir buçuk gidiyor. Allah.
Ölmen lazım şimdi. Ulan bu böyle olmayacak. Bam!
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Gel buraya.
Tut.
Allah.
Köşeye sıkıştı.
Aa, ben öleyim. Bırak lan.
Öl lan.
Gel lan. Al lan Al lan.
Ölmüyor arkadaşlar. Şuna bakın, ölmüyor. Hile yapıyorsun sen. Vallahi ölmüyor. Bir sürü vurdum.
Aha.
Hayır. Hile var bu oyunda. Ben saymıyorum ya. Bu neymiş böyle ya?
Ama abi aynı zırhlarımız var.
Yürü git ya. Hem kendine zümrütten ada yapmışsın. Baksana şuna. Senin zümrüt kırmana bile gerek yoktu. Hileci seni.
Ama ben hile yapmadım, zümrüt kırdım.
Hile. Fakire Sakar hile yaptı bugün.
Ya.
İkiniz de hilecisiniz.
Yapmadım. Vallahi yapmadım. İzleyiciler de gördü. Arkadaşlar siz de hile yaptım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.
Patlatacağım lan suratı, sakarını patlatacağım.
Kapatamazsın lan. Kaybettin ya, böyle olursun.
Yürü git hileci.